Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bu Roblox arkadaşlar efsane bir hapisten kaçacağız arkadaşlar. Yeni bir hapishaneye girdim, biliyorsunuz ki canım sıkınca <laughs> hapishaneye giriyorum arkadaşlar. Dediler ki bu hapishane dünyanın en zor kaçılabilen hapishanelerinden yeni bir tane arkadaşlar. Yeni bir hapishane. Oha, kapı açıldı. Oha, kapıyı açtılar beni almak için. <laughs> Abi oha, gizli gizli kapıyı açtım. Abi çok iyi, gidelim bakalım arkadaşlar. Bugün yeni bir hapishane yapmışlar arkadaşlar. Dediler ki bu hapishaneden kaçamaz. Oha, kameralar falan takip ediyor abi. Bir dakika, kameraya selam yollamak istiyorum. Selam. Merhaba. <laughs> Merhaba, kaçacağım oğlum buradan. Kafa atarım oğlum kameraya. Kameraya kafa atarım oğlum. Bakalım. Oha, burada adam uyuyor. Abi sese bakın. Aman abi bir dakika, şu kolu indirelim. Hani kolu indirdik abi. Git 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 git. Abi gözünü seveyim. Oha, checkpoint yazısı çıkıyor yukarıda. Çok güzel. Abi çok iyi ya. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle kaçış oyunları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanında zil işareti, çan işareti tarzında bir şey olacak. Onu da aktifleştirmeyi unutmayın. Şimdi gidelim bakalım abi. O değil de renkler falan filan çok hoşuma gitti, baksanıza. <laughs> Oho, abi nasıl indiriyoruz? Diyor ki biz kantine geldik diyor, bunu başardık diyor. Koridoru falan filan aynen geçeceğiz diyor. Her yerde arkadaşlar zehirli atık varmış ve bunların hiçbirine değmememiz gerekiyormuş. Abi o değil de hapishane kaçmasınlar diye nasıl zehirli atık yapmışlar ya. <laughs> Gözünü seveyim, psikopat hapishaneye denk geldik abi, bir dakika. Şöyle gidelim bakalım, o değil de benim parkur yetin. Abi oha, düşüyordum, bir dakika, sakin, tamam. Böyle böyle gidelim bakalım. Sakin abi, sakin abi, sakin abi. Bu arada arkadaşlar dünkü attığım videoda da gerçekten çok güzel efsanevi olaylar olmuştu. Yani onu mutlaka izle. Oha! Abi yok oldum. Ama hala mutluyum. <laughs> Hala mutluyum, başarabilirim. Abi o değil de yeşil alevde yanıyoruz. Böyle atıklarda, asitlerde, masitlerde yanıyoruz. Abi hala suratımız gülüyor abi. Nasıl psikopat biriyim ben böyle. Hop şunu şöyle bir hop, tamamdır abi, şöyle gidelim bakalım. Oha. Abi. Polisler rastgele ateş ediyor abi. Aman abi, tamam. Abi atladım, tamam. Ve işte bu be, işte bu. Adam olacaksınız. Oo bir dakika, saklanıyor adam burada. Diyor ki işte sessiz ol diyor. Güvenlik tam olarak şey, güvenlik şu anda bizi bakmıyormuş abi, tamam. Sessizce şuradan tırmanacağım sanırsam. Kamera var abi. Gir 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 içeri gir, tamam, çok güzel abi, çok güzel kaçtık. Bu ne? New diyor. Ya 40 Robux alma. <laughs> Arkadaşlar o değil de ben eskiden böyle alışveriş merkezine falan buna biniyordum ama efsane ya. Vallahi efsane abi şu araba. Bunu 40 Robux alabiliyormuş. O ses teslim olduk. Abi bir dakika. Sessizce gittim, tamam. Bir dakika. Geldim abi buraya, bir dakika, bana I can hear, güvenliği duydum falan filan diyor. Kapıdan kaçamıyoruz. Nerede kaçacağız abi?
Abi bir dakika, dolap açıldı. Oha, buzdolabının içine girdim. Abi buzdolabı teslim oldum. Abi bir dakika, yapacağım yapacağım yapacağım. Buldum, yolu buldum. Yolu buldum abi, bir dakika. Sanırsam arkadaşlar bekleyince güvenlik geliyor hemen dolaptan. Dolap dolap dolap. Kahve istiyorum ben. <laughs> Bana kahve verin. Tamam geldik abi. Diyor ki Let's hide the finch, dolabın içinde saklanıyoruz ya. Dolabın içine parkur yapıp dolabın arkasından çıkacakmış sanırsam, o değil de. Abi bu değil de Narnia günlükleri gibi abi. Vallahi çok güzel ya. Bir dakika hop şöyle çıkalım bakalım. Protein %19. <laughs> 10 gram protein varmış abi sütte. Şöyle çıkalım bakalım. Sütün içine girmek istiyorum ben. Süt yemek istiyorum. Bir dakika şöyle. Aman abi sakin, tamam. Abi sakın çarpma, sakın çarpma, bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Bir dakika içindekileri okuyacağım abi. Diyor ki vitamin A %10. Kalsiyum <laughs> %35, vitamin %25, demir hiç yokmuş. Vitamin C %2, bir dakika. Ne kadar? 5 gram yağ varmış abi. 3 tane trans yağ falan hiç yokmuş. Vallahi değişik abi. Şöyle gidelim bakalım. Bir dakika, bunun üstüne çıkabiliyor. Aa, bunun üstüne çıkabiliyoruz, tamam. Şöyle çıkalım bakalım abi. Sütün tepesine çıktık şu anda. Ve yavaş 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 dolaba tırmanıyoruz. Anladım abi, efsane ya. Vallahi çok güzel abi. Bir dakika. Şöyle burada içeceklerin, ketçapların üstüne falan filan gidiyoruz. Kavanozu, biber kavanozu. <laughs> Turşu kavanozun üstüne gidiyoruz. Oha sakız. Baya yavaş gidiyor bunun üstüne. Biraz takıla takıla gidiyor abi. Ya sakız olduğundan dolayı. Şöyle gidelim bakalım. Zıplaya zıplaya gidiyorum abi. Abi sakın düşme, sakın düşme. Tamam çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tam şöyle. Ve işte bu be, tamam. Tırman abi sakın. Arkadaşlar şu anda arkaya falan filan bakmak istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki arkaya falan bakarken birden düşüyorsunuz ve o yumurtaların üstten, aynen yumurtaların üstten gideceğiz abi. O değil de rafadan. <laughs> Rafadan olmuş abi. Dolabın içinde rafadan yumurta ne arıyor abi? Şöyle gidelim bakalım, tamam. Abi değdim ya. Uyuz oldum. Bir dakika yapacağız yapacağız, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Aşağıda da BİM'den alınan kolalardan var galiba. Şimdi evet, <laughs> bunu saymıyoruz abi. Bu düşüşü saymıyoruz. Bir dakika. Şöyle hop atladım, tamam. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi ve işte bu. Geçtik de işte dokunmadık abi, dokunmadık abi. Şöyle tırmanalım. Bu arada stage 13'teyiz ve 21 stage sanırsam son stage arkadaşlar ve aa, oha. O buza değmeyeceğiz. Buza değdiğimizde donup ölüyoruz abi. Buradan gideceğiz. Tamam, ben oradaki yolu zannettim. Tamam şöyle gidelim abi. Sakin. Sakin, bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz abi. Bunlar bizi işlemez abi. Kendimi gaza getiriyorum, çaktırmayın. Bunlar bizi <laughs> işlemez abi. Ben de işlemedim. Şöyle gidelim bakalım. O değil de oradaki şeyi nasıl alacağız abi? Oradaki Fat Peps şeyi var. Ha, neyse tırmanalım bakalım. Aha. Gel, aha dolaptan çıktık. Diyor ki yes biz başardık diyor. Anladım, güvenlik gelene kadar dolabın içine saklandık. Daha sonrasında tekrardan çıktık dışarı. Abi çok iyi ya. Şöyle gidelim bakalım. Kolop indir abi. Hop çok güzel. Vallahi arkadaşlar çok güzel yapmışlar harbiden. Hapishane bayağı güzel ama bize işlemez abi. Oo burada bench press falan var arkadaşlar. Spor salonu. Tamam.
Aa, burada dumbbell'lar vesaire var. Bize dumbbell'lar işlemez. Biz dumbbell'dan daha güçlüyüz. Bir dakika, top atabiliyor muyum? Basket atabiliyor muyum? Basket atmak istiyorum. Basket atmak istiyorum. <laughs> Kafamı basketten geçirdim. Hop şunu da asıl abi, tamam. Şöyle gidelim bak. O silahlar vesaire var. Bu ne? Bilgisayar var abi. Bir dakika, Ahmet Aga kanalına gireyim. Bir dakika şöyle gidiyorum. Burada tuvalet var. Bu ne? Abi çok iyi. Aa, diyor ki we need... Ha bunu tuvaletten kaçacağız ve tuvaletten kaçmamız için çekici ihtiyacımız var diyor. Abi çekiç bulacağız, parçalayacağız. Kameram. Selam yolluyorum. Hani kaçamazdım. <laughs> Hani kaçamazdım. Bir dakika sanırsam şuradan gideceğiz. Orası da kapalı. Oo bir dakika. Evet, 500 parça ayrıldık abi. Ama hala mutluyum. Hala kaçabilirim buralardan. Bir dakika yapacağız abi, yapacağız. Armory'e girip sanırsam çekiç alacağız ama. Bir dakika nedense çekiç. Bir dakika o değişik yerlere gidiyoruz şu anda. Oha. Bayağı aşağılara gittik abi. Buradan mı çekiç alacağız yoksa? Uyuz oldum, bir dakika gidelim bakalım abi. Git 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 bakalım. Sağ mı sol mu? Bence sol. Sol diyeyim bakalım abi. Bence sol taraftan. Hislerime güveniyorum. <laughs> Labirent hislerimde ne zaman kendi hissime güvensem leş gibi arkadaşlar. Uyuz olmaktan başka bir şey olmuyor. Çünkü ve evet, dediğim gibi abi ne zaman kendi labirent hislerime güvensem leş gibi olduğundan dolayı. Neyse buradan gideceğiz sanırsam. Şöyle gidelim bakalım. Sağ diyeyim abi bu sefer bakalım. Bence doğru yere gidiyoruz şu anda ya. Burası değil, bir dakika, burası bence. Doğru mu? Aa, bir dakika. Aa doğru işte bu, tamam çok iyi abi. Buradan nereye gidiyor? Texas Strong. Bu pervane bayağı güçlü görünüyor diyor. Sakın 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 sakın. Hop tamam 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 tamam. Tamam pervaneye çarpmadık abi. Hop aşağı indik tekrardan. O çekiç var. Çekici aldım. O çekici aldık. Abi. <laughs> Abi efsane. Aa baksana çekici. Doğru çekici abi. Hatırladınız mı çekici? Hazır mısınız? Ha, parçalıyorum. Adam olacaksın <laughs> tuvalet 500 parçaya böldüm. Adam olacaksın tuvalet. Adam olacaksın oğlum. Ezip yok ettik abi. Gidelim bakalım şöyle hızlı çekici. Elimizde çekiç var. Efsane ya. Abi tuvar olmuştuk arkadaşlar. Bu çekiç vardı hatırlarsınız. Böyle vs atıyorduk adamlarla. Harbiden efsaneydi yani. Yes biz başardık diyor. Evet biz başardık ve fakat gitmemiz için diyor sudan yüzmemiz lazım diyor abi. Yüzecek miyiz yoksa? Ya yüzüyorum abi. <laughs> Abi çekiç vura vura gidiyor. Bir dakika surata baksanız abi. Kedim şu anda halinden bayağı bir pişman abi. Şu hareketlere baksanız abi, bana büyük ihtimalle şu anda deli diyordur abi. Baksanıza şu hareketlere. Çekiç vura vura suda <laughs> yüzüyorum abi tek kolla. Bir yandan tek kolla yüzüyorum, bir yandan tek kolla çekice vuruyorum. Harbiden değişik biriyiz abi. Ama hapisten kaçtık yani. Bize bu hapishaneler falan işlemez ve birazdan birinci olacağız abi. Ve sanırsam Think Nemo diye bir adam var ve o da şu anda yüzme hareketleri vesaire garip garip şeyler yapıyor. Şöyle gidelim bakalım abi, tamam. Oba. Oha. Çekiç adam oldu. Bir dakika çekiçle öldürebilir miyim acaba bunu, bir dakika.
Bir dakika şöyle bir gideyim. Bir dakika kendimi bir kaydettireyim şuradan da. Vurursam. Yok, canı gitmiyor abi. Tamam, işlemiyor. Diyor ki evet biz başardık falan filan diyor. Burada şey yapıyor. Bir dakika şunlardan birkaç tanesini şöyle alalım. Şunu alalım abi. Jump pad, speed pad'i aldım. Bu ne abi? Bir dakika şuradaki şeyi de alalım. Tamam, bunu da aldık. Bir dakika şuraya bir giriyorum abi. Oha. Burası neresi abi böyle? Baya değişik mekan. Bu ne abi böyle? Sanırsam burası su olacaktı. Buraya tekne koyacaklardı herhalde. Ama koymamışlar nedense, bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum abi. Bir dakika şu adamı öldüremiyor muyum ya? Şöyle. Bu adam ne yapıyor abi böyle? Abi şu tipe baksana. <laughs> Abi bu ne yapıyor böyle? Abi onun da bir tane Twitter kuşu var. Oğlum sen ne ayaksın lan? Çekişle kafana vururum oğlum. Vallahi arkadaşlar adam bug'a girmiş sanırsam, orada öyle duruyor yani. Uça uça gidelim. Bu arada arkadaşlar hapisten kaçamaz demişlerdi. Kaçtık. En zor hapishane demişlerdi. Bize en kolay hapishane. <laughs> Bize en kolay hapishane abi. Bize bunlar işlemez. Bir dakika şurada garip bir şey var, bir dakika. Hop böyle bir dakika. Oo, değişik mekana geldik. Abi çok güzel. Şu ateş üstüne çıkacağım. Orada da yavaştan videomuzun sonuna gelelim abi. Bir dakika. Şöyle hafif ileri, tamam. Bir dakika şöyle hafif geri yapacağım. Bir dakika tam üstüne çıkmam lazım. Bir dakika abi <laughs> uyuz oldum. Bir dakika, tam şu anda böyle üstünde galiba. Aha aynen. Şöyle hop tamam aynen. Abi şu duruşa baksanıza ya ulan. <laughs> Uyuz oldum, düştük yalnız ya, bir dakika son kez daha dinliyorum. Şöyle. Tamam. Tamam çıktık abi işte. Arkadaşlar bu duruş kaçamazsın dediler, kaçtık duruş abi. Elimizde de bir tane çekiç alırız. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle Roblox kaçış oyunları istiyorsunuz arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yandan zil işareti, çan işareti tarzı bir şey olacak arkadaşlar. Onu da tıklayıp tüm bildirimleri ben gönderip tam dersiniz. Anda videomdan haberdar olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sizlerden harbiden şöyle bir Tuğrun çekici gibi abi like patlaması bekliyorum abi. Böyle like butonundan Tuğrun çekiciyle bir tane <laughs> vurun abi. <laughs> Göçertin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.